Ha, sok jipi sok.
Aa, espri ya.
Araba kimin ya? Çok güzelmiş.
Vallahi vuracağım bir yere ya.
Vur şu ağaca çak bakayım, bir test yapalım.
Yapalım mı?
Sağlamlık testi.
Ağlar mısın? Ağlar mısın?
1 milyon izleniriz.
Ağlar mısın?
YouTube soytarılı olur.
Sen ağlayacaksan
Köpeğin olsun, ağlayan senin gibi olsun.
çok ayıp ettin. Lan vallahi üstüne çıkarım ha.
Oo, de duruyormuşuz ya. Sapık gibi bak bak. Bak sapık gibi yine geldi bak.
Selam.
Yine geldi bak.
<laughs> Selam.
<laughs> Yine geldi adam. Araba güzelmiş, kimin ya?
Ne bileyim.
Bunun incelemesini çektik mi biz?
Beni alakadar etmez olsa yapmadım.
Çekmişizdir. Şu yukarıda vereyim ben onu.
Ha, sen ver onu.
İzleyicileri bir el salla.
<laughs>
<laughs> Abone olsunlar mı? <laughs>
Olsunlar ya, ne diyeyim kardeşim.
Sen abone misin bana?
Hayır.
Değil mi? <laughs> İbne işte. <laughs> Kapat ya. Kapat. Arkadaşlar selam. Yine Ankara'dan sıcak bir günden hepinize bir vlog çekmek için çıktık yollara. Bugün bu çocukla beraberiz. Yakışıklı değil mi? Led farlar falan. Arkadaşlar kemerlerinizi takın muhakkak. Arka koltukta da oturuyor olsanız kemeriniz muhakkak takılı olsun. Evet, bu da bizim ekipten. Nasılsınız görüşmeyeli? Vallahi Ankara çok sıcak yani. Klima olmasa. Önceden bu babalarımız falan nasıl biniyormuş acaba şeyli kliması araçlara hiç bilmiyorum ya. Biraz size dert yanmak mı denir ne denir bilmiyorum. Biraz böyle sohbet edeceğiz. Biraz böyle YouTube soytarılar hakkında biraz anlatacağım. Ne var ne yok. Manuel araba kullanmayalı da uzun zaman olmuştu. Sol dizimde bir sakatlık var. Bu arada ondan da bahsedeyim. Sol dizde ön çapraz bağ kopardım. Menisküsümüzü de yırtmışız. Biraz hani manuel kullanırken debriyaja basacaklarda sorun yaşıyorum. Biraz silkeleyebilir araba. Hani vay manuel kullanamıyor falan demeyin.
Şimdi YouTube soytarılarıyla alakalı biraz dert yanacağım size. Abi şunu yap, abi bunu yap falan diyorsunuz. Şimdi YouTube'da biliyorsunuz o kadar çok mal, o kadar çok beyinsiz var ki eminim denk gelmişsinizdir. Örnek vermek gerekirse adam biliyorsunuz benzin deposunu açıyor. İşte mazot deposunu, benzin neyse artık açıyor. İçine yok işte ayçiçek yağı döküyor. Yok işte aseton döküyor. Yok bir de işeyim diyor. İşiyor falan depoya. Ondan sonra araba çalıştırıyor. Vay işte bir bakayım ne olmuş diyor. Şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş, vırık cırık. Yani veyahut biliyorsunuz bu Apache'leri. Yoksa trafikte orada burada makas atıyorlar. Onu bunu yapıyor. Ondan sonra işte kendini bazı haber kanallarının ihbar hattına çektikleri videoları atıp kendilerini ihbar ediyorlar. O arada işte isim yapıyorlar. İsimleri ünleniyor Türkiye çapında. Sonra kanal kuruyorlar. Otomatikman büyüyorlar. Şimdi bizim kanal potansiyelimiz de tabii bu tarzda değil. Biliyorsunuz yani daha çok hem araba incelemesi ve vlog tarzı video çekiyoruz. Artı ufak ufak belki bir gazlama, pist videoları falan yine gelir. Ama bu aralar yapamıyoruz çünkü artık gazlanacak bir arabam yok. Belki bir iki teker yaparız sizler için. Onun dışında dediğim gibi bizim kanalımız, hani bunları sorduğunuz için söylüyorum. Soytarıların olduğu ya da soytarılıkların olduğu bir kanal değil. Ondan ötürü o tarz içerikler genelde hatta hiç bulamazsınız benim aracımda. Yok işte 140'ta giderken geri vitese takarsak ne olur? Yok işte bilmem ne eskortuna işte araba kullanmayı öğretiyorum. Yok mini etekler giydirip işte askılı bilmem neler giydirip de hatunun orasına burasına açıp hesapta araba kullanmayı öğretiyorum diye izlenme çekmek için bir çabamız yok. Biz normal araba incelemesi yapıyoruz. Sizler için vlog yapıyoruz. Sorduğunuz sorulara cevaplar veriyoruz. Hatta nasıl söyleyeyim ben size? Teknik videolarımız bile var. Lastik basıncından işte karda araç kullanmaya kadar yenileri de gelecek. Araç muayene videoları çekiyoruz vesaire vesaire. Bizim kanalımız bu tarz bir kanal. Bu konudan bahsetmek istedim sizlere. Hani bu tarz sorularınız, önerileriniz geliyor. Abi şunu yap, bunu yap falan diye. Bizim kanalımızda öyle içerikler yok arkadaşlar. Anlayacağınızı umuyorum. Geç. Motosikletle alakalı sorunuz gelmiş arkadaşlar. Motosiklet aktarma sistemleriyle alakalı hangisi iyi diye. Şimdi şaftlı aktarma sistemimiz var motosikletlerde. Zincirli aktarma sistemi var ve kayışlı aktarma sistemi var. Şimdi en sorunsuzu bana göre şaftlı aktarma. Yani bak, sorunsuz derken bakımsızı yani kendi içindeki yağıyla tabii yine periyodik bir 50 bin 40 bin neyse bakımları var ama sonuçta bir zincir gibi ya da bir Amerikan chopper'larda işte Harley diyeyim, Harley'lerde olduğu gibi kayışlı aktarma değil. Zincir yağlama yapıyorsunuz. İşte 300-500 kilometrede bir durumuna bakarak işte bollaşması oluyor. Onu gerdiriyorsunuz vesaire vesaire. Hani o tarz problemleri var. Bakım aralıkları var. Çok zor değil. En fazla 10 dakikanızı alır. Kayış ömürü biraz daha uzun ama yani ben ıslakta pek güvenemiyorum. Ama adamlar yapmış tabii. Yani kaç torklu makine yağmurlu havada asılıyorsun. 1200 cc neyse asılıyorsun, hiç kaçırmadan atlamadan zıplamadan götürüyor. Yani onunla da işte bollaşma problemi olabiliyor. Ama en sağlamı benim tecrübelerime dayanarak şaftlı sistem, motosiklette şaftlı aktarma. Umarım sorunuza yardımcı olmuştur, detaylı olmuştur. Geç.
Subaru Impreza alacağım demişsiniz. WRX mi alayım, STI mi alayım diye bir soru gelmiş. Şimdi artık ben WRX önermiyorum kimseye. Çünkü zaten yılların vermiş olduğu bir şanzıman yorgunluğu var. Hiçbir şey olmasa bile nasıl olsa basınç açacaksınız, bir şey olacak. Bir şey yapacak, muhakkak bir şey yapacak. Yani standart binebileceğinizi düşünmüyorum o tarz arabalara biniyorsanız. Durum öyle olunca da işte STI'da da yürüyen ve şanzıman çok daha dayanıklı olduğu için yüksek basınçlara, yüksek güçlere, sert kullanıma daha dayanıklı. Bundan ötürü ben STI almanızı öneririm. Bu 3 ya da 4 kişi sormuş bununla alakalı STI mi WRX mi diye. Yani yahut alırsınız WRX'inizi, işte basınç açarsınız. Nasıl olsa kırılacak dersiniz şanzıman. Şanzıman kırıldıktan sonra STI yürüyen aktarabilirsiniz. O da tabii belli bir ağırlık artışı sağlıyor ama sonuçta STI yürüyen. STI yürüyen aktarırsınız. Onun üzerine işte nasıl olsa motor da kırılacak WRX'in. Daha önce forged yapılmadıysa. Forged yaparken siz kendiniz, yani motor yaparken siz kendiniz forgedlarsınız, stroker yaparsınız vesaire vesaire. Yani eğer alıp keyfini süreyim dersen STI, ama yok ben alacağım, kurcalayacağım, kolu çıksın bacağı çıksın önemli değil, motor yaparız, forgedlarız vesaire vesaire de dersen o da olur. O da bir tercih meselesi. Geç. Şimdi difüzör ve spoilerle alakalı soru gelmiş. Abi spoiler tamam havayı yere basıyor. Arkada bir downforce yaratıyor ama difüzör nasıl bir etki yaratıyor diye bir soru gelmiş. Çünkü havayı yere basan bir sistem değil. Difüzör de arkadaki arabanın altından geçen havayı kendi şekli itibariyle böyle hafif şöyle yukarı eğim, yani arabayı şöyle düşünürseniz burası poposu. Kendi şöyle yukarı eğimi itibariyle biraz vakum yapacak. Çünkü hava genleşirken arabanın altını yere çeker. Hani çok büyük bir çekim olmaz. Tamam, spoiler belki bir 20 kilo downforce yaratır ama difüzör o kadar olmaz. Belki 3 kilo, belki 5 kilo. Ama sonuçta önemli bir detay. Çakma spoiler, çakma difüzör için bahsetmiyorum. Bu piyasada satılan 20-30 liralık uyduruk difüzörler var. O hatta aracınızı arkada tamponun içinde paraşüt etkisi yaratıp aracınızı yavaşlatır. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir faydası yok. Aksine büyük zarar. Ben bunu size önermiyorum, bu tarz uydurma çakma difüzörleri kullanmanızı. Ama yok yani illa yapacağım derseniz tabii yapacak bir şey yok. Çünkü piyasa pahalı. Şimdi karbon fiber difüzör yaptırmaya kalksanız dünyanın parası. Ondan ötürü de herkes görüntü amacıyla yapıyor ama asıl amacı arabanın altından geçen havanın vakum etkisi yaratarak arabanın tampon altında arabanın poposunu yere çekmek. Hem de arkadaki rüzgarın, işte hava akımının, rüzgarın nereden çıktı? Rüzgar çok çok böyle amatörce bir şey oldu. Neyse. Arkadaki hava akımının daha düzgün arabadan ayrılmasını sağlıyor. Bu da tabii arabanın arkasındaki oluşan türbülans da arabayı tutar. Yani buna da faydası var. Hem spoilerin hem aşağıdaki difüzörün, her zaman bir downforce olarak düşünmeyin. Arabaya bir geriden böyle bir şey tutuyormuş gibi olur. Bunun önüne geçer. Olay bu. Orijinal kullanın ama.
Geç. Geçen gördüm ya, bir şeye gidiyorum. Alışverişe gidiyorum. Şeyin içinde, bir Alfa Romeo'nun içinde Giulietta'ydı herhalde, yanlış olmasın. Giulietta'nın içinde küçücük bir çocuk oturuyor yani 10 yaşında var mıdır? Vardır herhalde. Bu kadar rahat araba kullanıldığını bilmiyorum. Biz önceden 50 takla atardık işte arabayı şuradan şuraya kullanalım falan diye. 50 takla atardık ama demek ki artık babalar veriyor, anneler veriyor. Yani doğru mu değil tabii ki ama bu yönde bir terbiye verilmeli diye düşünüyorum çocuklara. Yani biz de önceden kaçırdık. Hatta ben size bir anımı anlatayım. Yani yemediğim dayak kalmadı tabii babamdan da. Şimdi bir gün arabayı kaçıracağım kafaya koydum ama gündüz değil gece. Niye? Trafik boş, daha rahat gazlayabiliyorum çünkü. O zaman babamın bir Doğan L'si var. Gece 3.30'a kadar bekledim. Hani uyusunlar diye. Neyse uyudular. Ben de işte hemen gitti babamın yastığının altından yastığını. O zaman tabii vukuatlıyız biraz. Babam artık anahtarı yastığın altına saklıyor. Yastığın altına anahtarı usulca çektim falan. Sokak kapısına gittim, kilitleri açacağım. Kilitler de öyle bir kilit ki han kapısı geliyor. Şakır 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 falan. Yani böyle bir kilit açma yok. Hiç ses çıkmadı tıkır tıkır ama tabii işte kilidin 3 tur dönmesi büyük ihtimalle 10 dakika sürmüştür. Öyle yavaş açtım yani. Ondan sonra aldım, çıktım dışarı, geziyorum. Orada yanlıyoruz, burada bilmem ne. Yaş kaç işte benim de 11 falandır yani, 10-11. İşte o anlattığım çocuk gibi. Ondan sonra orada yanlıyoruz, burada kaçıyoruz falan. Ben tabii sisleri açıyorum. Farları uzunları yakıyorum falan. Tam böyle rally aracı gibi oluyor şey. Tofaş, Doğan L. Ondan sonra neyse biraz işte gezdik, tozduk falan. Bir gün yine bu anlattığım olayda artık dedim ki yani eve döneyim ama 45 dakika bir saat falan geziyorum. Ama mahallede çok ayrılmadan karşıdan babamın gözlük kullanıyor. Karşıdan tabii bizim sisler, uzunlar falan hepsi yanınca karşıdan iki tane böyle bir adam yürüyor. Yüzünde de iki şey parlıyor böyle ışık şey, farın ışıkları vuruyor. Allah Allah dedim, kim bu falan. Aa dedim babam ya. Böyle bir şey yok yani valla. Ne yapsam ne yapsam dedim, hani yapacak bir şey yok, duracağız. Yanında durdum. Açtım camı. Merhaba baba dedim, ne yapıyorsun dedim. Sanki benim yaptığım normal, 12 normal. Ben çıkmışım araba <laughs> kaçırmışım, adam beni arıyor gece, korkmuş yani. Nasıl artık uyanmış, bir bakmış ben odada yok. Neyse açtım camı. Baba ne yapıyorsun? Neyse sen ne yapıyorsun falan.
İyi dedim ben de hani böyle bir şey yaptık falan. Gel dedim otur. Hiçbir şey yokmuş gibi yani. Tabii babam benim o kadar iyi kullandığımı düşünmüyor. Yani artık kaç kaç kilometrelik tecrübemiz varsa artık yetenek de vardır belki, bilemiyorum. Neyse. Babam benim o kadar iyi kullandığımı düşünmüyor. Neyse oturdu babam böyle. Sokaktan sokağa dönüyoruz. Oradan oraya geziyoruz falan. Tabii ben taksiciler falan denk geldiğimiz zaman böyle birbirimize select atıyoruz, konuşuyoruz. Babam diyor ki nereden tanıyorsun bunları diyor. Artık dedim ki yani alışmışız yani herifler bizi tanıyor. Birbirimizi tanıyoruz artık <laughs> ya. O kadar çok gezmişiz ki. Neyse eve geldik. Tabii ağzıma yani. Ağzıma ağzıma. Tarifsiz ağzıma. Ondan sonra tabii yine kaçırdık yine kaçırdık ama daha edepli oldu. Yani en azından kaçırdım haber veriyordum babama. <laughs> Baba ben arabayı kaçırıyorum diye. Siz yapmayın tabii gençler. Kötü örnek olmayın ben size. Anlatayım dedim ya. <laughs> Kötü örnek olmayayım da. Geç. Şimdi işte bu dizimin sakatlığından ötürü rapor aldık. Aşağı yukarı bir ay falan raporluydum. Rapor parası denilen işte iş göremezlikten ötürü yatan sigorta tarafından yatan bir para var. Onu çekmeye PTT'ye gittim. Maaşımın yerine yatan. Onu çekmeye PTT'ye gittim. Ya bu PTT şubelerindeki insanları özellikle mi seçiyorlar? Bu kadar böyle suratsız, insanlara kötü davranan. Yani bunu burada bahsetmek istiyorum. İzleyen varsa PTT şube yetkilileri, yönetimden artık kim varsa, şube müdürleri mi olur, denetime gidenler mi olur bilmiyorum. Yani böyle gidiyoruz zaten biz gittik de sırada bekliyoruz. Pandemi dönemi olduğu için sırada bekliyoruz işte içeride. Tek bir tane gişe çalışıyor. Neyse yani çok yoğunluk olmasın değil mi artık ne yapıyorlar bilmiyorum. Önümdeki beyefendiyi orada çalışan personel haşladı. Tamam eyvallah. Şimdi onu haşladın. Sıra bana geldi. Neyse dedim böyle böyle rapor parası var falan onu alacağım. Tamam beyefendi kimliğinizi verin. Verdi kimliği. Şimdi aşağı yukarı yarım metrelik bir desk yapmışlar önüne. Ve deskin önündeki cam bana çok yakın. Ve elimi sokacağım yer çok uzak. Parayı gitti kendi önüne, o deskin önüne koydu. Ben uzanmam çok zor. Uzandım ama elim şu camla deskin arasına sıkıştı. Ya dedim ki hani şu parayı biraz daha yakın koysanız da biz de rahatlıkla alsak, hani çok zorlanmasak, elimiz kolumuz sıkışıyor. Oraya buraya elliyoruz yine, tamam. Sen de düşünüyorsun kendine hijyenik açıdan. Ben de düşünüyorum kendime. Yani sen orada hijyen içinde yaşıyorsun, ben burada öleyim mi mikroptan? Yok. Ben niye oraya buraya elimi kolumu süreyim ki? Neyse parayı yaklaştırırsın dedim. Yaklaştırırsanız dedim hani düzgünce rahatça alabiliriz dedim. İşte bunu biraz daha düzgün söyleyebilirsiniz ama dedi. Ben de dedim ki yani zaten gayet düzgünce istedim. Hani herhangi bir kötü tavrım yoktu size karşı dedim. Kötü bir söz de söylemedim. Üslubum da düzgün dedi. Yok işte siz zaten şöylesiniz de böylesiniz de.
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya.
İşte şimdi rapor parası olduğunu biliyor tabii, ona söyledik kendisine. Bana diyor ki hanımefendi, yok işte rapor parası rapor yüzünden sağlık problemi, işte aman konuşamadım ya. Sağlık problemi çektiğiniz için gergin olabilirsiniz ama bana böyle davranmanız gerekiyor. Lan bak bir şey yaptım yok ki sana. Sen kendi kendine, ben dedim ki işte parayı biraz daha yakın koy, ben de alayım yani. Bunu benim söylemeden senin o zaten mal kafanın düşünmesi lazım. Geri zekalı. Beyinsiz yani.
Neyse. Ondan sonra neyse ben dedim ki hani uzatmanın lüzum yok. Adınız ne dedi. O kendi uzatıyor sürekli. Adınız ne dedim. Bilmem ne bilmem ne dedi. Şimdi hatırlamıyorum ne boksa. Ne oldu dedi, şikayet mi edeceksiniz dedi. Edin dedi, tabii şikayet dedi. Ben dedim ki şikayet etmek için istemiyorum. Yani ben size hitap ederken isminizle hani daha böyle bir alttan alır bir üslupla konuşurum zaten. İsminizle hitap etmek için istedim ama dedim yani sizin anladığınız şekil oysa istiyorsanız şikayet de ederim siz dedim yani. Yok dedi işte git kardeşim dedi, seninle mi uğraşacağım akşama kadar dedi, bilmem ne dedi.
Bir türlü. Dünyalardan tiskiniyorum. Tiskiniyorum.
Ya dedim ki hani ben buraya paramı almaya geliyorum, senin terbiyesini çekmeye mi geliyorum dedim. Yok dedi işte sen git dedi, şikayet et dedi. Ben dedim ki en son hani anladığınız konu oysa ben açarım şikayetimi ederim. Tabii etmedim yine de. Ama çok ayıp ya. Çok ayıp yani. Hani böyle illa şikayet edip illa böyle ağzınıza mı gerekiyor yönetim üst taraftan yani onu da yapıyorlar mı bilmiyorum da. Neyse bunu da anlatayım dedim. Umarım izleyen birileri vardır da bu PTT'den MTT'den bu tarz yapılan terbiyesizlerin denetimini mi yapıyorlar? Neyin önüne geçiyorsa geçsinler. Ayıp yani vatandaşa. Vatandaşa ayıp. Beğenmiyorsan çalışma aga orada. Çalışma yani. Niye çalışıyorsun? Siktir git, ver istifanı. Başkası senin yerine çalışmak isteyen bir sürü aç vatandaş var dışarıda. Çalışsın ya. Gelmişsin 60 yaşına. Hala oturuyorsun orada koltuk kaplıyorsun. Lan ben anlatırken sinirlendim yine ya. Neyse geç. Bir öneri gelmiş trafik sistemiyle alakalı. Şimdi şey demişler hani abi kırmızı ışıkta geçiyorlar. Hani bunun önüne nasıl geçeceğiz falan. Acaba hani her ışığa sistem mi koysalar falan. Yani bunu sen her ışığa kamera sistemi de koysan, her ışıktan geçene otomatik ceza da yazsa yine geçecek. Sen adımın geçmesine yani şöyle bir şey var. İnsanın ilk önce kendine saygısı olması lazım. Ben sabah saat 7.30'da ışıkta duruyorum. Aşağı yukarı 40 küsür saniye, 45 saniye ışık yanıyor. Ve bir tane araba geçmedi bak. Ve ışık boyunca durdum. Niye duruyorum ki? Işık kırmızı yanıyorsa duracaksın aga. Sana bu yanıyorsa duracaksın. Işık kırmızı yanıyor. Bak geç diye bir şey yok. Işık kırmızı fasılalı yanarsa durursun. Kontrol edersin geçersin. Işık kırmızı yanıyorsa duracaksın o ışıkta. Yani insanın ilk önce kendine saygısı olması lazım ki sonra diğerlerine başkalarına saygısı olsun. Neyse durum bu. İnsanın kendine saygısı olmadığı için sen oraya kamera da koysan, tespit cihazı da koysan, plaka tespit cihazı, yine o adam o ışıktan geçer aga. Onun önüne geçemez. İhtiyar. Yani bunu nasıl yaparsın biliyor musun? Oraya böyle ışık yandı ya, lakırt kapanlar çıkacak. Tekerlerden böyle geçince o dört tekeri de yaracak. Böyle lah diye orada kalacak. Tertemiz. Sonra trafik polisi gelecek. Kırmızı ışıktan geçmekten bir yazacak. Trafiğe tehlikeye düşürecek hareketleri bulmaktan bir ceza yazacak. Sonra da bir de işte trafiği tıkamaktan, ortada durmaktan bir de ondan ceza yazacak. Tertemiz. Bizim insanımız bundan anlar yani. Ne yazık ki trafik kurallarına riayet etmek, uymak tamamen insanın kendisine saygısıyla alakalı. Ama ne yazık ki bizde ne saygı var, ne bir şey var. Geç.
Water metanol takacağım diyen bir izleyicimiz var. Hani ne önerirsin, ne marka önerirsin ya da ne işe yarar diye sorular geliyor. Water metanol ilk önce ne işe yaradığını çok kısaca anlatayım. Metil alkol, bildiğiniz etil alkol ve metil alkol. Metil alkolü suyla belli oranı karıştırıyorsunuz. İşte 50'ye 50, 70'e 30 vesaire vesaire. Ne kullanacağınıza, ne yapacağınıza, ne düşündüğünüze, ne istediğinize aracınızın setup'ına bağlı. Belli oranda karıştırıyorsunuz metanol ve suyu. Onu da işte arkada bir deposu var, pompası var. Önde gaz kelebeğinin oraya işte nozzle takıyor. Dizellerde de yapılabiliyor. Emme manifoldunun girişine nozzle'ı veriyorsunuz. O da motorun içine hazırlamış daha önce işte şeye karıştırdığınız hangi orandaki suyla yakıt karışımını motorun içine basıyor. Bu şimdi sıkıştırmayı yükseltiyor içindeki su. Normal hava gibi piston yukarı giderken havayı sıkıştıramıyor, suyu sıkıştıramıyor. Bir, motorun sıkıştırma oranı artıyor. Bu sayede patlama daha yüksek seviyede gerçekleşiyor. İki, su ve alkol. Alkolün zaten metil alkol elini sokar çıkartırsın, elin soğur. Yani o da içerideki sıcaklığı çektiği için bu tarz bir durum oluyor. O da yanma odası, suyla beraber yanma odasını soğutan bir özelliği var. Bu işe yarıyor ikisi. Yani uzun süreli gazlamalarda bile motorun hararetini alıyor. Hakikaten faydalı. Bazı araçlarda standart donanımda geliyor bu iş. Ben tavsiye ediyorum. Hatta her arabada olması gerekir aslına bakarsanız. Belli basınçtan sonra. Yani o tabii sizin tunerınızın, yazılımcınızın şeyle alakalı. Ne sizin neysenizle de alakalı. Ha, sok jipi sok.
Aa, espri ya.
Araba kimin ya? Çok güzelmiş.
Vallahi vuracağım bir yere ya.
Vur şu ağaca çak bakayım, bir test yapalım.
Yapalım mı?
Sağlamlık testi.
Ağlar. Ağlar mısın?
1 milyon izleniriz.
Ağlar mısın?
YouTube soytarılı olur.
Sen ağlayacaksan
Köpeğin olsun, ağlayan senin gibi olsun.
çok ayıp ettin. Şurada. Vallahi üstüne çıkarım ben.
Oo, de duruyormuşuz ya. Sapık gibi bak bak. Bak sapık gibi yine geldi bak.
Selam.
Yine geldi bak.
<laughs> Selam.
<laughs> Yine geldi adam. Araba güzelmiş, kimin ya?
Ne bileyim.
Bunun incelemesini çektik mi biz?
Beni alakadar etmez olsa yapmadım ben.
Çekmişizdir. Şu yukarıda vereyim ben onu.
Ha, sen ver onu.
İzleyicilere bir el salla.
<laughs>
<laughs> Abone olsunlar mı? <laughs>
Olsunlar ya, ne diyeyim kardeşim.
Sen abone misin bana?
Hayır.
Değil mi? <laughs> İbne işte.
<laughs> Sen kapat.
Kapat ya. Kapat. Abi YouTube'dan kaç para kazanıyorsun diye bir soru gelmiş. YouTube'dan bayağı kazanıyoruz ya işte. Bindiğimiz arabalara, yaşam tarzımıza bakarsan. Yani ne kadar söyleyeyim ben sana? 1000 dolar civarı falan kazanıyorum aşağı yukarı ya. İşte kaç tane video var? 100 tane video varsa ya video başı aşağı yukarı 10 dolar falan mı oluyor? Aşağı yukarı 10 dolar oluyor. O da 1000 dolar ediyor aylık. Şey yani şuradan gidelim.
Ama özlemişim ben manuel araba kullanmayı. Biraz bacak ağrıyor ama. 1000 dolar iyi para değil mi?
Tamam tamam.
Fena değil.
İnandım inandım tamam.
Yok be oğlum. Şimdi ben 1000 dolar deyince hemen kafanızda şey yandı değil mi? Işık yandı. Vay ama oğluna bak diye. 1000 dolar para kazanıyor dediniz. Ben YouTube'u emin olun para kazanmak için yapmıyorum. Tamamen hobi amaçlı. Ha, para kazansak iyi olur tabii de. Niye olmasın? Yani bir aylık 1000 dolar YouTube'dan para kazansak kötü mü olur? Çok güzel olur. Efsi olur ya. Ama yok tabii. Ben YouTube'dan kazandığım para çok böyle benim hafıza kartıma yetmez. Anladın mı? Hafıza aldığım, kullandığım her kamerama taktığım hafıza kartına yetmez. O yüzden tamamen hobi amaçlı yapıyorum. Yani bu tarz şeyleri düşünmeyin siz arkadaşlar. Abone olun. Abone oldunuz mu? Olun tabii ya. Boş boş izlemeyin. Korsan takipçi olmayın. Geç. Bir mesaj geldi abi, otobandan benzin al. Herhalde yolda giderken yazdınız bunu. Otobandan benzin aldık. Arabanın çekişi düştü. Hani ne yapalım diye. Sevgili dostum WhatsApp'tan da yazdım. Ben yine bunu da belirteyim. Kanalın iletişim hattı var. WhatsApp hattı. Açıklamalar kısmında mevcut numarası. Oradan iletişimde kurabilirsiniz. Benimle direkt birebir. Ama hani burada da sizin için şey yapabiliriz. Değinebiliriz. Otobandan, bilmediğiniz yerlerden vesaire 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 benzin, mazot, LPG almayın mümkün mertebe. Çok zorda kalırsanız tabii alabilirsiniz ama buralardan almayın derim. Niye? Çünkü türlü katakulli dönme ihtimali çok yüksek. Ne yazık ki. Hani bütün istasyonlar düzgün denetleniyor mudur? Ben hiç inanmıyorum öyle bir şey olduğuna. Ondan ötürü bilmediğiniz yerlerden, otobanlardan özellikle ben benzin almanızı tavsiye etmiyorum. Çekişte düşer. Piston da kırarsınız, kol da çıkarsınız. Her şey olur, emin olun. Yani gerçekten çok tehlikeli. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Uf, buraya var ya şöyle Subaru'yla böyle gazlıya gazlıya gireceksin. Gazlıya gazlıya böyle. Ben viraj yapmayı çok severim. Nasıl söyleyeyim? Yani böyle dağ yollarında sürekli hanımın içi dışına çıkar zaten. Böyle sürekli vites küçült, vites büyüt. O virajdan o viraja sok arabayı, bu virajdan bu viraja at arabayı falan. Ama tabii ben kimseye bilmediği, özellikle bilmediği yerlerde, bilmediği yollarda, bilmediği virajlarda gazlamasını önermiyorum. Bazı bu tarz abi nasıl olmuş diye videolarınız da geliyor. Hakikaten güzel olanlar var. Çok tehlikeli riske girdiğiniz videolar da var. Bilmediğiniz yollarda yapmayın. Çünkü viraja girersin. Of çok güzel. İkinci viraja girersin. Vay anasını satayım nasıl güzel gidiyor. 3, 4. Ya ben bu işlerin ustasıyım. Virajların hastasıyım. Yattırdım kaldırdım bilmem ne oldu. En son bir viraja girersin. Tak yer bir ıslak olur. Hızın 140. Viraj ebesinin gibi sert. Ondan sonra ne olur? Ebesinin gibi de karşı duvara yapışırsın. Bundan ötürü ben bilmediğin yolda böyle ne motorla işte yatırdım dizimi koydum vesaire vesaire, ne arabayla böyle işte yok işte direksiyonu 90 derece çevirdim, yok 100 derece çevirdim, 180'le giderken viraj yaptım falan. O tarz mevzulara girmeyin.
Rodajla alakalı bir soru gelmiş. Abi rodaj var mıdır yok mudur? Sıfır araba aldık, bize rodaj yok, işte istediğiniz gibi kullanın falan dediler diye. Rodaj var arkadaşlar. Bunu ilk çektiğim Polo GT'yle çektiğim vlogda da bahsetmiştim size. Rodaj var. Yani sıfır hata piston, gömlek, yatak, segman üretemezler. Muhakkak üzerinde mikron büyüklüğünde hatalar, çapaklar vesaire olur. Bundan ötürü araçlarınızı ilk 1000 kilometre çok sakin, devir döndürmeden, turbosu basınç gelmeden, basınç getirtmeden kullanın. Ama hani mecbur kalırsanız basarsınız tabii, çok ayrı mevzu. Ama dediğim gibi mümkün mertebe asıl rodaj ki biz modifiyeli araçlarda, modifiye yapılmış, forgedlanmış araçlarda ilk 500 kilometre mineraller çalıştırırız. İlk bir yarım saat rölantide araç çalışır. Yarım saat sonra yağı değiştiririz. Tekrar bir yeni bir mineral yağ konur. Yani filtre değiştirmenize gerek kalmayabilir. Ben aslında değiştirseniz iyi olur. 30 bin lira gömdüğünüz motora 30 liralık filtre çok görmeyin. Filtreniz değişir, tekrar yine mineral yağ koyarsınız. İlk 1000 kilometre, 500 kilometre mineral yağ ile devam edersiniz. Ondan sonra olan şeylerde, yağlarda 5 kilometreden sonra yarı sentetik yağ ile devam edersiniz. 1500, 1000 kilometre ya da 1500 kilometre ne kadar dayanabiliyorsunuz artık. Yarı sentetik yağ ile devam edeceksiniz. O bittikten sonra da yani mümkün mertebe fabrika standartları ne öngörüyorsa ya da siz hakikaten bu işte tecrübeliyseniz ya da tunerınız ne öneriyorsa o yağı kullanın. Ama ben kesinlikle işte Mobil'in en iyi yağı buymuş, Castrol'ün en iyi yağı buymuş, yok Motul'un en iyi yağı buymuş bilmem ne, o tarz işlere girmeyin. Viskozitesi çok sapmadan, çok böyle abartmadan bir yağ koyun derim. Yani ben kendi aracıma bir kere bir hata ettim. 10-60 yağ koydum. Arabanın nefesinin kesildiğini hissettim. Yani hakikaten arabayı sıkıyor. Bir anlamı yok. Ben o zaten forged motorla 200 bin kilometre yapmayacağım. Belki 50 bin kilometre sonra bitecek. Ya 50 bin kilometre forged motorda da hakikaten çok uzun süreler gider. Yani 50 bin, ne kadar kullanabilirsin ki atmosferik yüklü bir 106 GTI'yi falan. Durum öyle de olunca ben fabrika standartları yağ koyup rodajınızı da bu şekilde tamamlamanızı öneriyorum. Bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Geç. Hibrit turbo ile alakalı bir soru gelmiş arkadaşlar. Hibrit turbo faydalı mıdır? Nedir? Ne iş yapar? Nasıldır falan. Şimdi hibrit turboda turbonun ne istiyorsanız o da sizin biraz motorunuzun altyapısıyla alakalı. Egzoz tarafında büyütebilirsiniz. Egzoz tarafını aynı bırakıp emitter basınç hattı kısmını da emiş kısmını da büyütebilirsiniz. Ama bunu yaparken iyi hesaplanması gerekiyor. Basacağınız basıncın iyi hesaplanması gerekiyor. Biraz erken dolmasını sağlar. Çünkü 1600 devirde boost gelmeye başlıyor ama gelen boost 0.5 bar. Ama siz pali büyüttüğünüz için 0.5 bar yerine 0.7 bar geliyor. 0.7 gelen bar bir sonra gelecek barı biraz daha tetikliyor bu sefer. 0.9 bar gelecek yere 1.1 bar geliyor vesaire vesaire. Durum bu. Biraz erken dolmasına sebep olabilir. Aslında iyi bir şey erken dolması ama ben hibrit turbo yaptım, aldım, kullanıyorum diye de bir şey yok ne yazık ki. Ona göre tune etmeniz lazım arabayı. Arabanın hava yakıt karışım oranı ne yazık ki. Buyurun.
Arabanın hava yakıt karışım oranı o basınca göre ayarlandığı için siz o basınç daha fazla o devirlerde basınç basacağınızdan ötürü hava yakıt oranı değişecek ve motor kırmızıya bile sebebiyet verebilir bu durum. Ondan ötürü konuşamadım yine ya. Tuner'ınızla beraber bu işi yapmanız, ona göre ayar yaptırmanız gerekiyor. Budur. Yani öneririm ama düzgün yerlerde isim yapmış, lüzumsuz reklam yapmış demiyorum. İsim yapmış, hakikaten kalitesini kanıtlamış yerlerde turbo yapılmasını, turbo yaptırmanızı ben öneriyorum size. Keşke her araba yapabilsek ama pahalı. Geç. Ben normalde bundan bahsetmeyecektim size de. Şey yazmışsınız, neden salak salak otomobil videoları çekiyorsunuz diye mesaj aldım. Ne çekelim? Porno mu çekeyim senin için dostum? Çok ayıp bir üslup. Hiç yakıştıramadım. Neden salak salak otomobil videosu çekiyorsunuz ne demek ya? Hakikaten yakıştıramadım. Yani çek, sen çek, ben izleyeyim seni, ben abone olayım, benden para kazan. Yani nasıl yargılıyorsun, neye göre yargılıyorsun anlamadım. Yani hakikaten kardeşim çok ayıp yani. Üzücü, üzücü ne yazık ki. Açalım da. Geç. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olun muhakkak. Bildirimleri de açın. Şey yazıyorsunuz abi aboneyiz ama hiç videon gelmiyor diye. Bildirimleriniz kapalı arkadaşlar. En azından videoyu yayına verdiğim zaman bildirimleriniz açık olursa bildirimleriniz görebilirsiniz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.